But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
The way that you, the way that you don't need a no man. Don't need a no man. Back and I'm better.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna Sivir geldi ve bu maç Sivir oynayacağız sizlerle birlikte. Bu ikinci maçım arkadaşlar, önceki oyun MVP olduk. O oyundan çok bir şey anlamadım, şimdi tekrar oynayacağım. Ve size anlatmaya çalışacağım Hero'yu.
Ücretimi daima alırım.
Hero'yu bir oyun oynadım, çözdüm direkt arkadaşlar.
Altınla ya da kanla.
Bu oyunun daha iyi olacağına inanıyorum, umarım, bakalım. Support geldi. ADC istedim ama vermediler. O yüzden yapacak bir şey yok. Videoya devam etmeden arkadaşlar öncelikle bütün Müslüman kardeşlerime hayırlı cumalar demek istiyorum. Bugün cuma. Şimdi Sivir'le arkadaşlar önce skill'lerinden bahsedeceğim size. Sivir'in elinde biliyorsunuz şuriken var. Şurikenli hero'ları severiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Q'su Sivir'in bir şuriken, elindeki şurikeni fırlatıyor büyük bir alana ve geniş bir alana. Bumerang gibi gidip tekrar geliyor ve değdiği rakiplere hasar veriyor arkadaşlar. Lane ittirmek için güzel bir skill bu özellikle. Ve fight'ta da alan hasarı verebiliyorsunuz bu skill ile birlikte. W'su da küçük bumerangları böyle rakibin içinde gezdiriyor arkadaşlar. Rakip minyonların ve rakip şampiyonların. Çok hızlı bir şekilde böyle W açıp bastığınızda düz vuruşa rakibin içinde bumeranglar dönüyor küçük küçük böyle. Bayağı sağlam da hasar veriyor onlar öne geçtiğinizde. E skill'imiz defansif bir skill arkadaşlar. Bir tane skill dodge'lama yeteneği veriyor bastığınızda. Yani büyük kalkanı gibi bir şey. Bir skill dodge'layabiliyorsunuz bu skill'le de. Ultiye gelmeden önce arkadaşlar sizlerden ricam bu videoya özel like ve abone olmanız ve görüşlerinizi de bildirin yorumlarda.
Senin sorunun var, benim de ücretim.
Şimdi biz normalde sup geldi ama bota 3 kişi gidiyor. What the fuck? Aha. Kes bakayım bunu.
Paran mı var, derdin var, bana uyar.
Flash attı. Oğlum niye o kadar hızlı koşuyor lan o? Bizden hızlı koşuyor abi.
Buradan bir şey çıkmadı. Mid boş şu anda. Top'u pushlayacağım ben mecbur. Top'a gelen yok. Mid'e mi gitseydim acaba?
Kafalara dikkat.
Top'ta kill almam daha kolay aslında ama. Oha oğlum, bu hasar ne? Oğlum ilk level hasarı çok yüksek.
Kafalara dikkat.
Gel lan buraya. Oha oğlum, bu hasar ne lan? Çok vuruyor çar arkadaşlar.
Dava için savaşırım.
Tank karşımızdaki adam.
Ve bu uğurda ölmem.
Volibear'a bu hasar ne ilk level'da? ADC'lerin erken oyunda bu kadar vurmaması lazım.
Çöl için acımasız bir metres gibidir derler.
Bu oyun mantığına ters biraz.
Bu bayağı hoşuma gitti.
Yani nişancı oynuyoruz sonuçta. Uzakçı hero'nun bu kadar vurmaması lazım arkadaşlar mantıken.
Ücretini al ve çık git.
İtem çıkmadan. Temel hasar çok yüksek geldi hero'nun. Şimdi aşağıda da Sivir var rakipte. Onda kill aldı. Ne anlatıyordum? Ha, ultide kalmıştım arkadaşlar. Ultimiz de işlevsel bir ulti. Ben bu oyunda işlevsel ultileri sevmiyorum arkadaşlar.
Hayat para etmiyor.
Ultiyi bastığınızda hareket hızı ve
Seni bedavaya öldüreceğim.
güçlendirme veriyor. Gel bakayım buraya balık. Nereye kaçıyorsun lan? Flash Ghost girdik. Ghost'ta yakalayamayacağım rakip yok gibi düşünüyorum. Ama Ghost nerflü mü arkadaşlar? Zayıf gibi geliyor bana ya biraz. Ghost.
Al bakalım.
Hayalet büyüsü. Gel bakalım buraya ayıcık.
Ekmek parası işte.
O ayıcıya...
Geri çekil. Eğilsen iyi olur.
Oha, kesecek ayı beni. Yat oğlum.
Kahramanlar geç kalır.
Güzel. Şimdi arkadaşlar ultimiz işlevsel bir ulti. Ben böyle fiziksel ultileri daha çok seviyorum. Yani Sivir ultisi pek bana göre değil.
Bela neredeyse ekmek orada.
Siz ya çoğu kişinin de beğendiğini sanmıyorum ama güçlendiriyor bayağı. Hani takım arkadaşlarına da etkisi var ultinin. Hem hareket hızı veriyor hem de ya da anti boşver.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Şuradan direkt. O Sivir 3-0 olmuş. Rakip Sivir de 3-0 arkadaşlar. Hangi Sivir taşır sizce maçı? Şimdi
Yakala!
arkadaşlar işlevsel ulti dediğim gibi iyi kullanmanız durumunda iş yapacaktır tabii ki. Sivir PC LoL'de ben hatırlıyorum arkadaşlar. Haydut Sivir kostümü verirlerdi beleşe. Oyuna ilk başlayanlara. Balık.
Eğilsen iyi olur.
Gelin oğlum. Bak ultiyi açtım ya arkadaşlar. Minyonları da güçlendiriyor.
Ama kör bir bıçağın üstündeki pastan farksız.
What the fuck? Kes bunu. Aa, kilimi aldı. Oğlum minyonları da güçlendiriyormuş ulti. Onu da öğrenmiş olduk şu an.
Minyonlara da buff verdi.
Geri çekil.
Bak bak bak.
Ben zafer kazanmak için para alıyorum.
E'yi gördünüz mü arkadaşlar? Adam stun atamadı bana. İşte büyü engelleyen bir skillimiz var.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
Nilah'ta da mesela düz vuruş engelliyor o defansif skill. Sivir'de de skill engelliyor. Yani bir tane ne diyeyim size, büyücülerin eski Banshee'nin duvağı, şimdi kraliçenin tacı iteminin pasifi gibi.
Ben zafer kazanmak için para alıyorum. Herkesin bir fiyatı vardır.
Veya işte gecenin kıyısı pasifi gibi bir E skillimiz var. Bu E skillini basmak için de sağlam bir refleks gerekiyor. Hani yüksek elo maçlarda tabii ki. Mesela Fizz ultisi, Ashe ultisi falan bunları da counterlayabiliyoruz arkadaşlar.
Al bakalım. Çöle söz geçiremezsin.
Bu skillimiz de bayağı OP bir skill aslında. Mesela Nilah düz vuruşları counterlıyor. Sivir de skill counterlıyor. Yani ikisinde de aynı skill var hemen hemen.
Eğilsen iyi olur.
Biri düz vuruş, biri ulti falan skill counterlıyor.
Kendi kaderimi kendim çizerim.
Gayet iyi.
Kafalara dikkat.
Oba. Çalıya pusmuş lavuk. Oğlum çok vuruyoruz lan şeye, voleye. Ben voleye bu kadar fazla vuran bir hero görmedim arkadaşlar oyunda.
Yeni bir mücadele.
Abi nasıl onda kaldı?
Benim de değerlerim var.
Nasıl onda kaldı lan o kill?
Hepsi çil çil.
İlginç. Killlerimi çalınırsa olmaz ama. Öne geçmem lazım. Bir limit test yapmamız lazım hero'ya acilen. Şu an ilk level'ları bana çok güçlü geldi arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlara yazın görüşlerinizi tabii ki. Oo, aşağıda ilk kule gitti. Buradan ben plate alayım. Ya mid lane boş. Aşağıda 3 kişi eziliyorlar. Nasıl oluyor onu da anlamış değilim.
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
Bir tur daha kesersem çok iyi olur. Ama geri çıktı. Aa, Master'a geliyorsun. Oğlum girsene, adam alacak Herald'ı. Gir kes adamı.
Eğilsen iyi olur. Bir dava için savaşırım. Ama bu uğurda ölmem.
Oy bak bak bak, Fizz ultisini dodge'ladım orada. Gördünüz mü arkadaşlar?
Neredeyse ekmek orada.
Bak E'ye bastım. Fizz ultiye attı, yere düştü ulti. Üstüme düşmedi yani. Oğlum iki tane smite var, Fizz'de kaldı Herald. What the fuck? O Herald bizde olsaydı şu an çok iyi olacaktı ya. Bu kule direkt düşerdi. Allah, ilk level'ları çok güçlü geldi. Bütün ADC'lerin güçlü arkadaşlar şu an erken oyunu.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
ADC metası var oyunda. Bunu bahsediyorum bu mevzudan size.
Sivir double attı yine aşağıda.
Al bakalım.
Şunları kesmem lazım. Ben de burada atsam. Ya illa attıracaksın o flash'ı ya.
Ücretini al ve çık git.
Oy canlara bak. İkisi de bir can kaçıyor.
Beni boşu boşuna uğraştırma.
Erken oyunda çok bozuk arkadaşlar ADC'ler. Yani normalde böyle bir şey oyun mantığına aykırı. Yani nişancıların bu kadar güçlü olması erken oyunda saçmalık. Nişancının olayı abi farm yapıp scale olmak yani.
Çöle söz geçiremezsin.
LoL tarihinde ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Eğilsen iyi olur.
Ya PC LoL'de böyle bir şey olduğunu sanmıyorum ama Wild Rift'te var arkadaşlar.
Kafalara dikkat.
Yani nişancı az oynanıyor diye böyle bir şey yaptılar diye tahmin ediyorum.
Çöl için acımasız.
Yani bu oynamaya teşvik etmek bence ya.
Bu bayağı hoşuma gitti.
Supportları da mesela öyle yaptılar.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Oha oğlum 5K gold'da base attım. What the fuck? Oo, kana susamış çektim. Direkt can çalmamız da olsun. Kana susamış da nerflü bu arada. Sonya'mı da. Bunu kessem. Abi hayır ya.
Onur kağıdı bıçağın üstündeki pastan fazla.
Gördünüz mü? Ulti üstümdeyken E'ye bastım bu sefer. Yine dodge'ladık. Fizz ultisini. Fizz kaçtı orada, yapacak bir şey yok.
Yakala!
Oğlum rakip bot lane bayağı öne geçmiş lan. Ne anlatıyordum lan ben en son?
Herkesin bir fiyatı vardır.
Bu sırada arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız kanala sevinirim.
Eğilsen iyi olur.
Kanala abone olmadan izleyenlerin sayısı bayağı... Gel buraya. Bu sefer kaçamayacaksın.
Benim de değerlerim var. Hepsi çiğ çiğ.
Abone olmadan izleyicilerin sayısı çok yüksek arkadaşlar gerçekten. Destek olursanız bana sevinirim. Meta'ya dair en güncel videoları çekmeye çalışıyorum sizler için. Artı bir de best build'leri paylaşıyorum. Her videoda best build paylaşıyorum. Yani o hero'nun en iyi build'ını. Evet. Gel bakalım babana.
Ses.
Oha oğlum. Ben bayağı öne geçtim.
Önde.
Ah lan. Alamadım onu. Bumerangım değseydi arkadaşlar. Shuriken bumerangım. Yakala onu, yakala onu, ulti basacağım.
Eğilsen iyi olur.
Çat. Arkadaşlar bilmiyorum ama bu hero tam bir, ya bu hero'ya hakim olan biri çok rahat oyun taşır.
Al bakalım. Yanmamaya derdin var. Bana uyar.
Eğer takımı biraz hani body block yapmayı biliyorsa
Kafalara dikkat. Bela neredeyse ekmek orada.
bu hero bence metaya kafa atacak. Onu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere.
Adımın hafif, duruşun ağır olsun.
Ya yeni hero'lar tanıtılmak amacıyla güçlü geliyor zaten, biliyorsunuz bu Riot'un stratejisini Wild Rift'teki. Mantıklı olanı yapıyorlar bu konuda, her türlü onaylıyorum bu mevzuyu.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Yani Hero'nun dengesizliği var arkadaşlar şu ana kadar gördüğüm kadarıyla.
İkinci maçım bu. İlk maçta MVP koyduk. İkinci maça girdim. Yani oynaması da keyifli hero'yu.
Kahramanlar aç kalır.
Bakalım. O master'ı yakalar mıyız? Nereden gitsek? Şu yukarıdan gideceğim. O kaçabilir ulti açıp. O savaşıyor. Bana gelsene oğlum. Nereye gidiyorsun?
Al bakalım.
Abi benden kaçıyor. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yersin. Neyse arkadaşlar, rakip kadar killimiz var.
Kendi işimi kendim yaparım.
Dakikadan hızlı kill alıyoruz şu anda. 10. dakikada 12 killim var. Geleni keserim.
Kafalara dikkat.
Ya bota gitmek istemiyorum şu an. Onlar bana gelmesi lazım ama gelmiyorlar.
Kendi kaderimi kendim çizerim.
O yüzden ben kasılmaya devam edeceğim. Bak bak bak. Şurada bekle. Geliyor minyona. Oha! 3 kişi birden geldi. İyi ki çıkmamışım. Ama oynarım buraya. Oyna bakayım. Oğlum nasıl çaldın onu sen ya?
Dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Ver o balığı bana.
Kısa günün kârı.
Oğlum çocuk bütün killlerimi çaldı ya yanlışlıkla. İstese alamaz ha o killleri. Yanlışlıkla çalıyor. <laughs> Yani son vuruş atıyor. Çalma derken ondan bahsediyorum. Bütün hasarı ben vuruyorum. Adam son vuruş koyuyor.
Beni boşu boşuna uğraştırma. Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Arkadaşlar vallahi güçlü geldi ya. Yakala bunu. Ah be, red buff'ım vardı da. Tam biterken adama basic attım ama adamın flash'ı varmış moruk.
Al bakalım.
Yapacak hiçbir şey yok. Gel gel gel, keseriz bunları gel. Oha oğlum. Sivir bana ne koydu lan öyle?
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Balık. Abi yine Lilia'da kaldı.
Kafalara dikkat!
Oğlum çıksanıza, bot lane'e bakın. Bot lane'e bakın.
Git hele.
Abi kafayı yiyeceğim. Ananı avradını. Beni öldürdüler. AFK mı lan o adam? 4K gold'um var şu an arkadaşlar. Ne çıkalım? Navori'nin seri bıçaklarını bu hero'ya yakıştırıyoruz. Bu item bu hero'nun itemi gibi bir şey arkadaşlar. Ya hero'nun olayı kritik. Saldırı hızından ziyade biraz daha kritik ön planda çarda. Çünkü bu bumeranglar vesaire bayağı iş yapıyor. Ya Kana Susamış nerf yedikten sonra mesela mahvolmuş da alınabilirdi ama kritik ihtiyacı olduğu için Kana Susamış çektim arkadaşlar.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
Ama mahvolmuş da alabilirsiniz siz mesela. Tek değişecek item o. Bir de ilk item belki değişebilir.
Seni bedavaya öldüreceğim.
Onun dışında
Herkesin bir fiyatı vardır.
ölümsüz kalkan yay mesela buff yemiş. O da defansif item. Ne yapıyorsun lan sen manyak?
Gel bakalım, gel babana, gel babana, gel babana. Devam, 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 devam.
Niyetini al ve çık git.
Yatın lan aşağı. Baba bu Sivir kimmiş lan böyle? 17 kilo olduk arkadaşlar oyuna. Aha. Ver kuadramı. Quadra kill. Aa vermedi. What the fuck?
Kahramanlar aç kalır.
Oğlum geçen de videoda pentamı vermedi. Hayırdır lan, ne oluyor sana oyun?
Al bakalım.
Onu düzenlemişlerdi arkadaşlar. Sanki öyle hatırlıyorum. Yani ne kadar zaman geçse de veriyordu. Bilmiyorum. Şu an vermemesi kuadramı üzdü. Bu ejderi sola aldık. Oğlum bu ne böyle arkadaşlar? Bu normal bir hasar değil. Siz farkında mısınız bilmiyorum ama oynayınca farkına varırsınız.
Ekmek parası işte.
Abi E'ye bastım ama ulti işledi lan. Bug mı oldu orada?
Yakala!
Allah Allah.
Ölülerden almak hırsızlık sayılmaz.
Ultiyi yedim arkadaşlar bu sefer. Bug olabilir.
Beni boşu boşuna uğraştırma.
Eğer E'sinde bug varsa bu çarın sıkıntı bu arada. İnhibitörü çektik. Şuradan aha.
Adımın hafif, vuruşun ağır olsun.
Girecek mi lan o? Master Yi, Master Yi. AFK kaldı. Kes bunu da. Biter mi oyun?
Yan kes.
Koruma kalkanı var. Nexus'ta bitmez gibi base atacağım.
Bal keser miyim?
4K gold'da base atıyoruz. Aa. Bu balığı keselim. Balığı kes, balığı kes, balığı kes.
Al bakalım.
Oğlum one shot atıyor çar. Çok öne geçtim de gerçi. Yine de çok bozuk arkadaşlar.
Ben
Bu çar ne böyle? Şu an meta'ya bu hero kafa atar. Size şöyle onu satayım, base'imi bozdu.
iyi olur. İyi deneme. Çöle söz geçiremezsin.
Hadi gel üstüme. Oğlum beni kesecekten neredeyse. Şuradan biraz can çalayım. Gelmiyor. Oğlum rakip Sivir beni nasıl kesiyor ben anlamıyorum bu kadar öndeyken, itemim varken. Ya buradan anlayın, Hero'nun temel hasarı çok yüksek arkadaşlar.
Elim sadece buz takarken yüksekti.
Bak adam iki itemle beni kesiyordu biraz önce. Nasıl olabiliyor ya?
Eğilsen iyi olur.
Ya bu oyunda ilk vuran kazanıyor da hani. Yine de item farkına bakın. Mesela o adama benim tek atmam lazımdı. Çok ilginç. Geliyorum lan. Ölme sakın, ölme. Geldim oğlum. Dayan oğlum. Sivir gel oğlum buraya.
İyi deneme.
Evet normali bu.
Al bakalım.
Balık kaçma artık. Balık. Triple kill. Nerede benim kuadram?
Ver bakalım bu sefer quadro. Of, kilimi çalıyordu Pyke. Tipe bak Pyke'ın. Ulti atıyor. Bitirme oyunu, bitirme oyunu. 5'te 5. Ananı satayım. Bitmeden aldım pentayı. Nexus'a nasıl vuruyor lavuk, gördünüz mü orada? Oğlum bitecek sandım. Böyle bir şey yok. Penta attık arkadaşlar. İkinci maçımızda penta. Oha oğlum bu hero ne? 5'te 5, 4'te 4, 28 kill, 58, 59K damage. What the fuck? Bu ne arkadaşlar? Bu char'ı permaban abi. Hero permaban. Evet arkadaşlar, çok keyifli bir video oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. Size bu pentayı gösterebildiğim için ekstra mutluyum bu arada. Sizden de ricam kanala abone olup like atmanız sadece ve görüşlerinizi yorumlarda bildirmeniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.